Yukarıdaki moleküller ile ilgili 3 tane yargı belirtilmiş. Hangileri ortaktır diye soruyor. Birinci molekülümüz amonyak, ikincisi ise su molekülü. Birinci ifadede merkez atom sp3 hibritleşmesi yapmıştır diyor. Birinci molekülün merkez atomu arkadaşlar azot. Azot 5A grubunda. 5A grubu sp3 hibritleşmesi yapar diye daha önceki videolarımızda zaten bilgi vermiştik. Bununla beraber ikinci molekülümüze bakıyoruz. Oksijen atomu merkez atom. Yine 6A grubu da sp3 hibritleşmesi yapar diyoruz. Hatta burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. 4A, 5A ve 6A grubu elementleri arkadaşlar merkez atom olduğu durumda tekli bağ yapmışlar ise sp3 hibritleşmesi diyebilirsiniz. Bu bilgiyi de hatırlatmış olalım. Birinci ifade doğru dedik. İkincisinde sigma bağları S ve sp3 örtüşmesiyle oluşmuştur diyor. Zaten burada gördüğünüz tekli bağların tümü sigma bağıdır. Ve merkez atom sp3, ona bağlı olan hidrojen ise S orbitali ile bağ yapmada yer alacağından dolayı sp3S örtüşmesi doğrudur diyeceğiz. Üçüncüsünde yoğun fazlarında moleküller arasında hidrojen bağları etkindir diyor. Burada arkadaşlar fon elementlerini hemen aklınıza getirin. TYT bilgisi olarak zaten hatırlamanız yeterli. Flor, oksijen, azot, bunlardan herhangi birine hidrojen bağlı ise o molekül hidrojen bağı yapabilir diyorduk. Her iki molekülde de bu özellik mevcut. Dolayısıyla buna da doğrudur diyeceğiz. Cevabımız 1, 2 ve 3 doğrudur olacak. Yani E şıkkı.